Ağır değilse bu akşam çıkarız, arabayı da alırız. Oradan onun kafana göre bir plan çizersin orada. Bir de buradaki yeri biliyorsun zaten.
Gökhan şimdi bu şey midir bu? İsmail değil mi?
Ha.
Gökhan şimdi bak, bu Recep bana bunu dediği zaman Recep bana dediği şey buydu. Dedi ki dedi bak, Bulgar.
Bulgar mı?
Tabii Recep dedi ki dedi Bulgar'dan bir tanesi var dedi. Bizim dedi şey yapacağımız Bulgar.
Değil Bulgar.
He. Şimdi bu İsmail.
Değil.
Bu İsmail tam olarak ne iş yapıyor? Yani ben anlamadım.
Tefeci.
Tefeci.
Tefeci tam olarak yaptığı iş bu.
Hı. Şimdi bunu yani sen şahsın için mi yapıyorum yoksa başka birisi mi var?
Başka birisi var canım. Başka birisi var.
Ha, başka birisi var. Onun için yapacağım.
Başka birisi var. Şahsın için değil, şahsın için olsun. Zaten şahsımızda bizim bir şey olmaz.
He.
Ne sana bir şey olur, ne bize bir şey olur. Şahsın için. Ya gelirler bizi vururlar ya da biz onları vururuz.
O şekilde yapıyor.
Yani kendimize değil, bu başkaları için yapılan.
He. He. Şimdi Recep'in bana dedi bu Bulgar. Dedim Bulgar olsa şimdi giriş çıkışları şey olmasın diye Bulgar gidip de karakola şey yapmaz. Anladın mı?
Bulgar değil.
He. Şimdi böyle olunca anladın mı şimdi?
Bulgar demişim.
Ne? He ya.
İsmail Bulgar.
Sen daha önce bana Bulgar dedin ya.
Ulan bu başka Bulgar başka iş be. Sen niye karıştırıyorsun bunu?
Ya şimdi benim de kafam karıştı şimdi.
Bu başka benim.
Sen rahat ol, sen iş yap, sana çok iş getireceğim.
Ben çok rahatım da şimdi.
Ya o anlamda demiyorum yani.
Bu değil. Benim dediğim Bulgar başka birinin işi.
He.
Bunun da işi değil yani. Anladın mı?
Anladım. Şimdi bu durumda şimdi bu hani mahkeme olur. Şimdi 2 milyar bu adam veriyor ya. Şimdi diğer öbür gün diğer mahkemede geldi 5-10 milyar para. Para cezası. Bu adam onu karşılayabilecek mi?
Karşılar, karşılar.
Bu adam onu karşılar.
Karşılar. Ama şu var yani, ben sana bak bunu özellikle söylüyorum yani.
Gözükmüyor
Gözükmeyeceksin abi.
Ya gözlük aynen onu biliyorum.
İşin uzmanlığı bu. Yani bizim işin istediğimiz iş bu.
Hı hı. Hı hı.
Aşikare diyorum yani, aşikare bir şey olacak olsa zaten aşikare derim ki kardeşim yani git aşikare.
Hı hı.
Görünsen ne görün, aşikare demek bütün her şeyin kazasını belasını çekmek demek yani. Tabii ki bu işte de kazasını belasını şey yapacak da zaten sana ne diyecekler biliyor musun?
Aynen öyle. Bu şimdi bu İsmail şu an elimde iki tane var. Anladığım kadarıyla şu an elimde iki tane var. Bir İsmail Çaldar var.
Bir de he.
Bir de Ümit Özen değil mi? He. Şimdi İsmail Çaldar tam olarak nerede takılıyor?
Hı.
Şimdi sen olmadan ben gideyim bir alana falan bakayım ya.
Çıtır'a gösterdim. Çıtır biliyor.
He, Recep biliyor.
Çıtır biliyor. Recep biliyor. Yerini falan her şeyini biliyor.
Peki bu adam sanayide tam olarak nerede?
Sanayide dükkanına kadar gösterdim onu.
Dükkanı hangisi? Dükkanın ismi ne? Ben gideyim mesela şimdi benim yanımda birisi takılıyor ya.
Bak şimdi.
Araba var bizde. Gideyim.
He.
Ha, araba var.
Şimdi şey var orada.
Margi Oteli biliyorsun, Margi Avleti biliyorsun.
Ha Margi.
Yeni onun karşısı. Yeni sanayiden bana.
Ha, Margi'nin tam karşısı yeni sanayide.
Orada tabela var zaten. Üç eller diye bir tabela var. Oradan giriyorsun.
Bu sürekli orada mı duruyor gündüzleri?
Bu sürekli orada. Sabah geliyor oraya, akşam bu saat 3-4 gibi yine evinin oraya gidiyor.
He.
Tamam mı? Bunun yeri yurdu. Evi de o arkada zaten hemen.
Hı hı.
Nerede evi? Migros'un hemen arkasında.
Ha, yani bu adam inecek. Bunu tamam. Ümit'i de evin oradan indireceğiz.
Aynen. Evin orada kafana göre sen nasıl şey yaparsan görürsün yani.
Tamam. Anladım. Hı hı.
Bence buradan daha iyi olur. Arkadan yürüyüp gidersin yani.
Aynen.
Parmağını şuraya çeker, kaybolur gidersin yani.
Tamam.
Benim düşüncem o yani. Ben olsam öyle yaparım. Tabii ki evin orası olursa nasıl olur?
Tamam, o öyle olacak.
Güvendiğim bir arkadaşım varsa ileride arabada bekler.
Zaten öyle olacak. Hı hı.
Bitirirsin, arabaya atlar, yürür gidersin.
Öyle olacak zaten.
Yani o olur.
Onları ben ayarlayacağım.
Plakalarını da şey yap. Çamurla mamurla bir şeyler hep de okunmuyor tamamlamında.
Ha, onları ben ayarlayacağım. Hı hı.
O şekil olur. Bir tane daha var, bir tane daha var. Dört, toplam dört tane.
Şu an toplamda elimizde 4 iş var.
Aynen.
Hı hı. Ama bu İsmail Çavdar güzelce bir gideceği.
Bu ve öteki.
Ümit.
Aynen.
Ha, önemli olan ikisi.
İkisi önemli olan. Ötekilerine kafana göre.
Tamam.
Sen bilirsin. Yani öteki yine hakkını alırsın.
Hı hı.
Ötekileri de hissedecek zaten. Hissedecek.
Ya dün akşam kafam bayağı doluydu biliyor musun? Dün akşam bir şey anlamıyordum.
Doğrudur, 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 doğrudur.
Tamam o zaman.
Önemli olan abi işimiz ne biliyor musun? Önemli olan gizlilik.
Hı, aynen.
Tanınmamak.
Aynen.
Biz böyle yaparsak inanmıyorum yarın öbür gün daha güzel şekil olacak. Sen bana dostluğunu gösterirsin, ben sana dostluğumu gösteririm. Yarın öbür gün kendi işimiz olur. Kendi kendi yani. Bir şey isteyeceğimiz zaman Metin derim gel buraya gidiyoruz kardeşim, bizim şimdi isteme hakkımız var.
Aynen. Aynen.
Şimdi de bize bunu vereceksiniz.
Türkan şimdi ben bu İsmail'i iyice bir haşat edeceğim. Heh.
Tamam abi şimdi doğrudur.
Ben anladığım bu.
Aynen. Güzel olur. Ne kadar güzel yaparsan ben de karşı taraf onu beğenirse belki daha fazla da para alırım yani.
Tamam.
Benim adım.
Heh.
Aynı işte.
Anladım. Yani İsmail işi bitti.
Aynen. Bir de Ümit. O da Ümit de tombul, şişman, kısa boylu.
Ümit.
Bir zaten fotoğrafından çözdük.
Ümit'in resmini falan gördüm zaten. Hı hı.
Sabah saat 8.30-9 gibi geliyor. Tamam mı oraya?
Tamam.
Akşamleyin de bu saatlerde çıkıyor gidiyor.
Anladım. O zaman İsmail tamamen bitiyor. Yarın ben istediğimden başlayacağım. İkisinde adresi artık var. Tamam mı? Paranın dediğim gibi yarısını artık yarın halledersin. Tamam mı? Masraflar şunlar bunlar için.
Aynen.
Tamam. Yarın yanıma geldiğinde paranın bir miktarını bana versin.
Yani parayı bilmiyor, vermiyor yani. Parayı vermiyor, parayı
Şimdi bu adam parayı hiç mi vermiyor? Yani iş bittikten sonra vereceğim diyor. Şimdi yarısını şimdi verse.
bilmiyor, öyle işi bilmiyor yani.
Anladım. Biz de bir türlü rahat bırakmadı. Bunun yüzünden telefonla düşmüyor elimizden ya. 24 saat sağda sağda. Neyse. O zaman yarın sen bana dönersin.
Yine ben sana şeyi haber veririm, haber veririm.
Tamam.
Zaten yine yardım gelin bir şey mi
Bir de sana şey. Bu çevrede şeyin haberi var mı Mustafa dayının?
Yok.
Yok, hayır.
Ya daha da ben sana daha da bir şey söyleyeyim yani. Teyit alayım.
Hı hı.
Tamam mı? Bir teyit alayım. Derim ki sana böyle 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 kaç lira işte.
Tamam.
Tamam mı?
Yarın bu işler görüşürüz. Recep görüşürüz abi. Allah'a emanet.